Yetenek mi daha önemli yoksa çalışmak mı? Harun Tekin Plugger'da.
Merhaba.
Selamlar.
Nasılsın, iyi misin?
Çok iyiyim, sen?
Ben de gayet iyiyim.
Harun, şu anda neler yapıyorsunuz? Nasıl projeler var?
iki bin yirmi ve yirmi bir için çok büyük projelerimiz vardı. Hala da bir kısmı var. Bunlar içinde yeni müzik yayınlamayı ve içinde büyük konserleri <laughs> barındıran. O büyük planlarımızdan bir kısmı tabii şeyle beraber, salgınla beraber ya ertelendi ya yeniden tasarlandı ve bir kısmı da yeniden tasarlanacak. Ama yani yeni müzik üretme aşamasına gelmiştik salgından önceki aylarda. Dolayısıyla bir noktada yeni bir şeyler kaydedip yayınlayacağımızdan eminiz Mor ve Ötesi olarak. Onun dışında tabii iki bin on dokuz senesi o kadar yoğun geçti ki iki bin on dokuzda biz beşten fazla konser yapmışız. Bunların da çok ciddi bölümü epey büyük prodüksiyonlu konserler. on küsür tanesi işte senfonik konserler. Bir kısmı kalabalık açık hava tiyatrosu konserleri. Yapmayı düşündüğümüz şeylerin bir kısmı çok büyük projeler, bir kısmı da çok incelik isteyen projeler. Dolayısıyla bunları belli süre içerisinde hayata geçireceğiz. Mor ve Ötesi'yle zaten yolculuğumuz işte bir geldi bu kadar, bir bu kadar daha en az devam eder diye bakıyoruz.
Ben şimdi biraz DasDas'a gelmek istiyorum. DasDas benim için çok özel. Bu DasDas projesi nasıl başladı senin için?
Biz tabii Mert'in, e, Muzaffer'in daha lokomotif olduğu bir proje. Didem, Koray ve ben. Didem Balçın, Koray Can ve ben Deniz. Onlara her açıdan tabii ki destek olmaya gayret ediyoruz ama stratejiler vesaire konuşmadan önce tabii gerçek hayatımıza dönebilsek, yani biz bir tane DasDas'ımızı tekrar işlerken görebilelim de ondan sonra şubelerimiz eksik kalsın diyeceğim neredeyse. Tabii ki Türkiye'nin kültür sanat hayatında önemli bir deneme, önemli bir aşama da bence. Çünkü içeriği sanatçılar tarafından belirlenen, küratörü aynı zamanda kurucuları olan, arkasında bir devlet veya kamu kuruluşu veya vakıf desteği olmayan bu büyüklükte pek fazla örnek yok. Dolayısıyla bu, bu örneğin sürdürülebilirliği aslında kendisi için olduğu kadar bir sürü başka şey için de ilham verici olacak. Biz de onun için elimizden geleni yapacağız.
Sende proje bitmiyor. Can Öz'le podcast anormal şartlar altında. Bu proje nasıl çıktı?
Ya bu proje bizim Can'la e, ne zamandır yapmayı düşündüğümüz çeşitli şeylerden bir tanesiydi. Benim de formatına karar veremediğim bir şey vardı. Şu anda sizin anormal şartlar altında diye dinlediğiniz şey nasıl bir formatta insanlara sunulursa en doğrusu olur diye düşündüm. Bu bir kitap olabilirdi. Kitap olsaydı eğer tahminen daha rahat anlatılmış ama daha az insana ulaşacak bir şey olurdu. Kimse sonuna kadar okumayabilirdi. Pek çok insan varlığından bile haberdar olmayabilirdi. Podcast dediğiniz zaman şu anda dünyanın en popüler şeyi olmayabilir bu yaptığımız şey ama bir yandan diğer yandan bir parça daha şey, yani YouTube için çok zor bir içerik. Onu söyleyeyim. Yani Türkiye'de yaşarken değişmesini düşüneceğimiz işte kültürel alışkanlıklar falan diye bir şey YouTube'da yani hani yirmi saniye falan canı var herhalde yani onun. Hani yirmi birinci saniyede diye böyle bir şey olur.
Aynen.
Podcast'te en azından şunu biliyorsun. Yani orayı dinlemeye gelecek olan insanların en azından bunu dinlemeye geldiğini tahmin edebiliyorsun. Dolayısıyla rahat rahat uzun uzun konuşuyorsun. Can'la yapmak istediğimiz şey de herkese yönelik bir şey değil ama sadece meraklısına da değil. Bugünkü bölüm mesela ay, aydın düşmanlığı. Aydın düşmanlığı milyonlarca insanın her gün düşündüğü bir konu değil. Ama milyonlarca insanın hayatını her gün zehir eden bir konu. Yani siz öyle bir laf vardır ya, siyasetle ilgilenmeseniz de siyaset sizle ilgilenir diye.
Evet.
Aydın düşmanlığı gibi şeyler de biraz öyle. Veya işte kavgacılık veya işte fanatizm, böyle şeyler. Bunlar bizim hayatımızda biz olduklarını düşünmesen de, fark etmesen de, reddetsen de, hiçbir şey düşünmesen de bunlar var. Ve bunlar değişmesi gereken şeyler. Şimdi bunları değişmesi gereken şeyleri değişmesi lazım bunların diye değiştiremeyeceğimizin farkındayız. Ama en azından birazcık birazcık fazla sayıda insana bunların değişmesi lazım fikrini fırlatabilirsek belki onlar da bize başka fikirler fırlatır ve bu özgür fikir mübadelesi, yani bu fikir değişimleri birbirimizle bu bir şeye dönüşebilir. Amacımız bu.
Ben burada aklımdaki bir soruyu sormak istiyorum. Birkaç kere daha bahsettim bundan. Bu online dijitalleşmeye ne diyorsun?
Ne diyeyim? Yazıldıysa olur diyorum ben.
<laughs>
Bunu software alanında da söyleyenler var biliyorsunuz. Yazılımla ilgili olarak da söyleyenler var. Ama ben işin şakası şöyle demek istedim.
Evet, evet.
Bazı olacak şeylere adapte olmak opsiyonel oluyor. Yani bazı, ne bileyim ben, balık bıçağı kullanmadan hayatınızı geçirebilirsiniz ve hiç çok önemli bir şey kaybetmezsiniz. Kaşık öyle değil. Bazı şeylerin de tasarımların da vakti geçiyor mesela. Artık bilgisayarın da öyle kartlarla odalarda oda boyu bilgisayar gidiyor da telefona dönüşüyor. Kaşık yine kaşık yani. O da altı bin yıldır kaşık mesela.
Evet.
Bu dijital dönüşüm birazcık bizim adapte olmak zorunda olduğumuz şeylerden bir tanesi gibi görünüyor. Bunu şuradan anla. Kaşık ne alaka diye soranız olursa kitapla ilgili tartışılan şey budur. Yani kitap kaşık mı yoksa bir balık bıçağı mı? Ben kitap kaşıktır diyenler dedim <laughs> şahsen. Şu anda katılanlar varsa delirmedik. Yani az önceki bir şeyin devamını konuşuyoruz bu arada. Kitap kaşıktırı alıp hani oraya koymamak lazım diye. Ee, ben de kitap çok severim. Yani kitabı elle tutulur bir şekilde kitabın elimizin altında olması bana da büyük bir haz veriyor. Ama bu sanki e, belki kültürel, belki zamanla ilgili bir şey olabilir. Yani bunu belki elli sene sonra plak gibi bir şey olacak. Onu bilemiyoruz. Ama mesele daha derin bir mesele. Yani şimdi kitaplar veya hard diskler içinde yer alan bilginin transferi için, yani bilgi veya data diyelim ona, hani transferi için bir araç sonuçta bunlar. Şimdi o bilgi çoğaldıkça o transfer çoğalıyor mu ya da o sağlıklı bir, bir sonuç mu oluyor? Onu ona dair çok acayip sonuçlar var. Son yirmi yılda gördük en azından. Yani veri arttıkça daha bilge Halklar falan ortaya çıkmadı yani. Hatta yani bazı durumlarda veri akışının artmasıyla daha zevzekçe kararlar verildiği de görüldü. Kişisel ve toplumsal düzeyde. Çünkü karar vermeyle bilgi arasında bizim tahmin ettiğimiz gibi bir ilişki yok. Yani biz bütün her şeyi bildiğimiz zaman doğru karar vermiyoruz. Gerekli şeyleri doğru bildiğimiz zaman ve fazla analiz etmeden, yeterince analiz ettiğimiz zaman doğru kararlar verebiliyoruz. Dolayısıyla bize şimdi mesela Spotify'da dünyanın bütün müziğinin ulaşılabilir olması demek, şu anda müzik dinlemeye başlayan birisinin otuz yıl önce başlayan birisine göre daha zevkli müzik dinlemesini getirmiyor. Muhtemelen tam tersini getiriyor hatta. Dolayısıyla küratörler çok önem kazanıyor. Bizim şu anda sağımıza solumuza baktığımız zaman görmek istediğimiz, bize yardım ettiğini görmek istediğimiz, bizimle bir şekilde ilişki kursa da yardım etse ne bu böyle olmaz dediğimiz insan tipi birazcık o seçiciler olmaya başlıyor gibi. O seçiciler bizim için işte dijital çağda da rehber olacak. Umarım inşallah o seçiciler iyi niyetli, düzgün insanlar olurlar yani. <laughs> Öyle değil.
Online'dan bahsederken ben Sonsuz Oda'ya gelmek istiyorum. Bu projeden de bahseder misin biraz?
Tabii ki. Tıpkı daha önce bahsettiğim DasDas gibi Babacım Stüdyoları da benim hayatımda çok önemli bir yer tutuyor. Babacım Stüdyoları Türkiye'nin en iyi iki üç ses kayıt stüdyosundan biri. Ve iki bin on yılında kurulan bu Babacım Stüdyoları iki bin on altı yılında dört arkadaş Tarkan, Cihan, Ozan ve ben devraldık. Kapanma ihtimali üzerine devraldık. Orası Türkiye müzik endüstrisi açısından bir devamlılık içermesi gereken yerlerden bir tanesi. Orada da dolayısıyla bir takım müzikle ilgili projelere rastlama ihtimalimiz de biraz daha artabiliyor. Özellikle de böyle daha uzun soluklu olanlarına diyelim. Yani ertesi hafta hit olacak şarkıya rastlama ihtimalimiz o kadar çok yok belki ama hem Fazıl Say'ın hem Aydın Esen'in çalmayı sevdiği bir piyanomuz var mesela gibi. Bunun ötesinde bir proje geldi. Sonsuz Oda. Sonsuz Oda projesi babacım olarak hepimizin ortaklaşa, ayrıca benim de özel olarak ilgilendiğim bir proje oldu. Bir online eğitim projesi. Biraz masterclass bilenler herhalde ne kastettiğimi anlarlar.
Tadında, evet.
Çeşitli alanlarda işte konuyla ilgili bilgili olduğu düşünülen insanların verdiği online dersler. Mesela ben songwriting anlatıyorum. Şarkı yazarlığı. Şu kadar şu kadar hoca falan yazıyor. Sonsuz oda nokta com'a girdiğiniz zaman hani bir şeyi gör- görmeniz mümkün. Ben ne yaptığımı anlatayım. Yani şarkı yazarlığı benim zaten yani iyi yaptığıma dair bir fikrim olan çok az konudan biri aslında. Böyle bu hayatta hani onu sanki biliyormuşum gibi geliyor bana. Onunla ilgili de iki bin on ile on üç arasında Bilgi Üniversitesi Müzik Bölümünde ders vermiştim. Yani üçüncü ve dördüncü sınıfların alabildiği bir şarkı yazarlığı dersi. Oradan çıkan deneyimimi bir atölyeye dönüştürmüştüm. O atölyeyi de çeşitli yerlerde, bu arada DasDas'ta, Toy'da, Babacım'da, Latife Tekin'in Gümüşlük Akademisi'nde onları da atölye haline getirmiştim. O, o derslerin aslında bir videoya dönüştürülmüş hali diyebiliriz. Hiç bilmeyen birisi de neymiş kardeşim bu şarkı yazmak derse bence orada bunun cevabını bulabilir. Ama yani yıllardır bununla uğraşan birisi de eğer öğrenmek için bakmazsa hiçbir cevabı bulmayabilir aslında. Benim geldiğim yer biraz burası oldu. Şu anda bence bu tür online eğitim projelerinin, sizin yaptığınız, yapacağınız işlerin, yani Pluggerlife'da bir, e, veya ne bileyim ben işte yaptığımız başka başka şeylerin, bir sürü insanın yaptığı şey bence dikkat toplamaya çalışıyoruz biz.
Kesinlikle öyle. Bu arada yazarlıktan çok uzaklaşmadan bir tane soru geldi. Yazıp da albümüne koymadığın şarkıları kitap yapmayı düşünür müsün diye bir soru geldi. Ne oluyor albüme koymadığın o şiir olarak kalan sözler?
Güzel soru. Şimdi bir şarkı aslında şiir gibi şarkı sözünden, vokal melodisinden ve akorlardan oluşuyor kabaca. Yani bunlardan herhangi bir tanesi yeterince iyi olmadığında iyi bir şarkı olmadığı gibi çok iyi bir şarkı sözü şarkıya dönüşememiş de olabilir. Veya hatta şöyle söyleyeyim, bu üç elementin hepsi de çok iyi olup birbirleriyle yeterince uyumlu olmadığı için de iyi bir şarkı olmayabilir. Dolayısıyla evet, albüme girmeyen bir sürü fena olmayan şey olabilir. Diğer yandan ben onları yayınlamakla ilgili o kadar motive miyim ondan emin değilim. O bir tercih meselesi. Yani insanların bir kısmı hemen hemen ne yaptıysa onu paylaşmak istiyor. Ben hemen hemen beğenmediğim hiçbir şeyi paylaşmak istemiyorum. Yani benim için yeterince iyi olmayan bir şeyi asla size sunmamak isterim. Hiçbir zaman. Yani onu kör kuyulara atsınlar ve görmeyin isterim yani hatta.
Yazılmış bir söz belki iyi bir şarkı sözü olmayabilir ama aynı zamanda iyi bir şiir olabilir mi?
Tabii bununla ilgili şiir ve şarkı sözü arasındaki ilişkiyi aydınlatmak gerekirse bunların ikisi de bence birbirinden değerli iki ayrı edebi alan. Şimdi diyebilirsiniz ki kardeşim hani nakaratı olan ve nakaratında bazen umbrella, ela, ela denen bir şeyle bir Turgut Uyar şiiri ikisine de nasıl sanat dersin? Ama ne şiir sadece Turgut Uyar'ın yazdığı kadar iyi yazılan bir şey ne de şarkı sözü her zaman basit bir şey. Aslında ikisinin de çok üst düzey örnekleri var. Bol miktarda vasat ve çok bol miktarda kötü örnekleri var. Dolayısıyla iki bin on yedi yılında Nobel Edebiyat Ödülünü Nobel Komitesi Bob Dylan'a verirken utangaç bir şey söyledi. Bob Dylan'a bu ödülü Amerikan şiirine katkılarından ötürü dedi. Yani poetry kelimesini kullandı. O, o şair olunca sanki değerli oluyor da şarkı yazarıyken değil mi e, sorusunu ben elimde olsam komiteye sorardım. Çünkü Bob Dylan'ın yarattığı etki Amerikan şiiri üzerinde falan değil.
Şarkı yazma cinsin, edebiyatın dünya kültürü üzerindeki etkisini arttırdı. Sen Nobel Komitesi olarak çok güzel bir seçim yaptın ama yaptığın seçimi gerekçelendiremiyorsun. Ey Nobel yani bu yaptığın seçim doğru güzel bir seçim fakat Bob Dylan bir şarkı yazarı. Şarkı sözü şiirden daha düşük bir yerde değil. Başka bir kategori.
Evet.
Hatta sınırlamaları düşündüğünüz zaman, bir müzikle ilişkisini düşündüğünüz zaman çoğu zaman o sınırlamalar aslında teknik olarak daha büyük bir zorluk anlamına geliyor. Dolayısıyla kısa cevabım şu. Biraz farklı bir tür olmakla beraber bunları kuzen gibi görebilirsiniz. Ve bence evet, şarkıya kavuşmamış şarkı sözleri de edebi eserlerdir tabii.
Burada ben Müzik Meslek Birliği'nden de biraz bahsetmek istiyorum. Sen orada yöneticisin ve bayağı sanatın haklarını savunuyorsunuz şu anda ve biliyorum burada da bayağı çatışmalı süreçler yaşandı. Bize biraz bu konudan da bahseder misin?
Çok sevinerek bahsederim. Bahsettiğin meslek birliği M S G, Müzik Meslek Birliği, doksan dokuz yılında kurulan ve hepimizin göz bebeği bir kurum. Türkiye'deki önde gelen bir müzik meslek birliği. Bizim yaptığımız şey, biz derken aslında altmış çalışanı olan, büyük bir tarihi olan bir kurumdan bahsediyoruz. Bu kurumun kendi üyeleri arasından seçilen iki yılda bir yönetim kurulları var. Bizim şu anda başkanımız Candan Erçetin, yardımcıları Bendeniz ve Ferhat Göçer. Bunun gibi pek çok alandan, yani reklam müziği de, arabesk de, pop müzik de, rock da, rap de hepsi yerini buluyor bunun altında. Telif toplar ve telif dağıtır. Telif hak edişlerini toplayıp dağıtır M S G. Ve bunun anlam ve önemini aslında anlatmak şöyle mümkün olabilir. Müzik çalınan ve bununla beraber aynı anda bir ticari faaliyet olan her yerde aslında o müziğin söz yazarlarının ve bestecilerinin de bir hakkı vardır. Başka bir deyişle kuaförde, takside veya hava yolunda, uçakta hiç müzik olmadığını bir düşünün. O hayatın nasıl bir hayat olacağını düşünün. Onunla şimdiki arasındaki farkın önemli pay sahipleridir aslında besteciler ve söz yazarları. Ama Türkiye'de bu yeterince anlaşılmış bir şey değil. Yeterince diyorum çünkü başka meslek gruplarına göre müzisyenler yine iyi durumda. Almanya'ya, Fransa'ya tabii ki göre kendimizi kıyaslayacağız değil mi? Yoksa gidip başka daha kötü örneklere göre daha iyi izleyecek halimiz yok.
Tabii.
Dolayısıyla bu önümüzde çok büyük bir meydan okuma var. seksen milyonluk bir ülkenin kültür sanat hayatında esas üreticilerin hak ettikleri değeri görmeleri maddi manevi. Bunun için çalışan bir e, kurum M S G ve sadece ekonomiden bahsetmiyorum. En azından şundan bahsedeyim. Biz genelde kültür sanat ürünlerinin bir ekonomik karşılığı olmadığını düşünmek istiyoruz. Yani bir şarkı söylesene abi.
Bu kültür sanat eserlerinin hepsini üreten insanlar esas işleri bu olmak üzere onlar da hayatta kalmaya çalışıyorlar. Hayatını bedava sürdürmüyor. Dolayısıyla böyle binlerce insanın hayatını etkileyen bir konuyla ilgili çalışan, evet, iyi bir meslek birliğinde yönetimdeyim. Çok mutluyum bundan.
Ben son birkaç tane daha soru sormak istiyorum. Yetenekle çalışmanın birleşiminden aslında Harun Tekin çıkıyor. Bu konuda sen ne diyeceksin? Yani ne öneriyorsun insanlara?
Ya şimdi böyle şey gibi oluyor. Çalışsınlar efendim falan. Hani öyle değil de şunu bilmek çok önemli. Ben on sekiz yaşındaki halim itibariyle hiçbir şekilde iyi bir şarkıcı falan olmadığım gibi bana o halimi dinletecek olsaydınız bu çocuk şarkı söylemeye çalışmasın derdim. Ayrıca da bir tutkunun sonucu olarak, ama şarkı söylemeye dair bir tutkunun değil, şarkı yazmaya dair bir tutkunun sonucu olarak şarkıcı oldum. Dolayısıyla ben aslında şarkılarımı yazayım, daha iyi söyleyen birisi varsa söylesin, içsel olarak razıydım. Hızlı öğreniyor dediğimiz insanlar da evet, onu çok sevdikleri şeyleri hızlı öğreniyor. Gerçi ben bazı örnekler tanıyorum. Her şeyi hızlı öğrenen mesela çok yakınımda var ve bir tane beni delirtiyor. Her şeyi hızlı öğrenen <laughs> birisi. Ama her zaman o kadar nöronlar ve sinapslar konusunda şanslı olmaya gerek yok. Herhangi bir şey konusunda çok uzun ve çok detaylı çalışılırsa o şey bence başarılır. Bak en güzel örnek şudur. Ya sesi çok güzel. Ne yapıyor? Sesiyle ne yapıyor? Çok güzel olan o sesi ne yaptı? Bana mesela ne verdi? Çok güzel bir ses. Güzel bir şelale. Yani ne kadar güzel bir şelale. Aferin ona.
Ama
Yani anlatabiliyor muyum yani?
net.
İnsanın aslında alacağı yol çalışmayla olan bir şey. Bunu fark ettiğimiz zaman bence iyi bir şey oluyor. Bence niye niye fark etmeyelim ki? Hep onu ümit ediyorum. Çünkü öbür türlü X'in, Y'nin, Ali'nin, Ahmet'in, Ayşe'nin yeteneği var. Benim yok. O yüzden ben böyle eh, durayım falan. Öyle bir şey yok ki yani.
Son bir sorum var. Ortak bir dostumuz seninle sohbet edeceğimizi söylediğim zaman sen dedi ona sanatçı olmasaydın ne olurdun diye sor dedi. Ondan sonra arkana yaslan dedi. Bunu sormadan edemeyeceğim. Ne olurdun?
Teknik direktör diyeceğimi düşünmüş olmalılar ve haklı da olurlardı bence. <laughs> Yani aslında. Yani öyle o bir şey. Bug mı dersin hani bir yer, bir yer, futbol seviyoruz yani. Ama yani böyle bu, bu, bu soruyu kim sordu ve aklında hangi alternatif cevap vardı onu bilmiyorum. Ama oyunun kendisini sevmek benim için gerçekten bir tutku. Bu, bu Sokrates dergisinde eğer arayanlar bulabilir. Ben bazen böyle yazı da yazıyorum. Kuruluşuna da tanıklık ettiğim çok güzel bir dergidir. Az sosyal bir e, aşk hikayesi Championship Manager. Yani futbol oyunundaki teknik direktörlerin simülasyonu olan bir oyun. Yani şöyle söyleyeyim, ben yirmi Aralık iki bin on dokuzda sigarayı bıraktım ve bundan daha zor bir şey bence Football Manager Oynam oynamamak yani. <laughs> Öyle, öyle diyeyim yani.
<laughs> Çok çok teşekkür ederim. Takip edenlere söylemek istediğin bir şeyler daha varsa dinleyelim ve yavaş yavaş kapatalım.
Tamam, ben çok teşekkür ederim. Davet ettiğin için teşekkür ederim. Benim için zaten böyle sorular sorup, böyle güzel sorular sorup bir de sizi dinleyen birisi olduğu zaman çok e, sohbet çok güzel oluyor. Bunun her zaman böyle olmadığını da alt metin olarak kastettiğimi anlamışsınızdır zaten. Ama onu zaten internette birazcık gezinince hep görüyoruz. İnsanların birbirini dinlemeleri çok büyük bir nimet. Beni dinlemen de öyle. Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, buradaki bizi dinleyen ve izleyen herkese şunu söylemek istiyorum. Mor ve Ötesi'nin dinleyicileri de var. Belki beni başka yerden tanıyanlar da var. Hiç çok tanışmaya ihtiyacımız var. Yani umarım yani beni tanımayan birileriyle tanışmama vesile olmuştur. Kötülükler yaşamış, kötülükler görmüş, kötü hissetmiş olabiliriz. Ama bunu tersine çevirme niyetimiz de var. Umudumuz da var. Henüz zamanımız da var. O kadarını söyleyeyim yani.
Ben çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Herkese iyi akşamlar. Çok çok teşekkürler.